kalbi babam yürek şeker özlemini Kulağımdan sesini gözlerinden hayalini atamama atamam sen olmayınca yapamam Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini atamama atamam sen olmayınca yapamam Bu yürek daha, bu daha sensiz daha da sessiz geçiyor da Bu can bu beden daha da <laughs> acı <aziz> veriyor <laughs> Geleceksin diyerek gözler yolunu Haydi! Gelmediğimiz <laughs> için Kovret <momentizim>. giden <laughs> Sevemem senden başka gözü bana gözlerini İnsanlar kalbi bağlar yürek çeker özlemini Kulağımda sesini gözlerinden hayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yatamam Okay.